Tut düşmesin.
Tamam. İlk iki buçuk kilo yapacağız, sonra iki buçuk kilo yapacağız o zaman.
Aynen.
Daha dökmen gerekiyor bence. Tuz. Tamamen mi ıslatayım?
Evet, sık iyice.
Böyle sereyim mi, açayım mı? Tamam. Yufkamız açılıyor. Bu minderi kaldırayım istersen.
Vallahi kaldır. Kaldırılıyordu değil mi? Doğru. Daha çok yer.
İyi değil mi?
Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz.
Geldiniz.
Biliyorsunuz annem gelmişti. Ben de dedim ki gelmişken bana bir ev makarnası yapalım mı? O da dedi olur. Hemen e, kalkıştık. Sabah sekizde kalktık. E, hamuru yoğurmaya başladık ilk olarak sekiz buçukta. Tarifte gösterdim ama aşağıya da açıklamaları bırakırım. sekiz yumurta, bir buçuk kilo süt, yani bir paket, bir buçuk paket süt, iki buçuk kilo un kullandık. Gördüğünüz gibi böyle azar azar ekledi annem ununu ve karıştırdığı yumurtalı süt karışımını. Böyle sert bir hamur elde ettik. Saat on buçuk gibi hamurları yoğurma faslımız bitti. Burada bebişlerimiz var. Hamurları yoğurma faslımız bittikten sonra onları böyle ıslak bir bez kapatıp biraz dinlenmeye bıraktık. Biz de yarım saat içerisinde hemen kahvaltımızı yaptık. Saat şu an on bir. Hemen annem gördüğünüz gibi birinci yufkayı açmaya başladı. Şimdi kahve yaptım. Kahve içeceğiz. Sonrasında ben de ona yardıma geçiyorum. Bu daha büyük bir oklava değil mi Aleyna'nınki?
Evet, Aleyna'nınki en işe yarayan oldu.
Şu.
O da fena değil.
Bunda ne yapılır? Çok ince.
Daha ince.
Ha, ince açılması için hamurun.
Daha herhalde.
Kafes şey düştü ya, o şey. Komple aşağılara düştü.
İyi kuşlara bir şey olmamış.
Evet, iade ettim, parayı geri yatırdılar hemen. Yazdım bir de bir dünya.
Üstüne de dök. Bak böyle yandan vurdurdun mu şekli oval olmuyor.
Nasıl yani?
Bak şimdi oklavayı böyle yan atacaksın her seferinde. Anladın mı?
Hadi hadi diyor. Anne benim şekli çirkin oluyor.
Olur olur. Çirkin olsun. Öyle öyle öğreneceğim. Hepten de una bulamayacağım. Gerektiği kadar.
Ha, tamam.
Ne yapıyorsun? Ver bakalım bunu. Çekil oğlum, çekil oğlum. Çıkar.
Pişt, pişt diyor ya. Ay ne yaptım ben? Çok da ince olmaması gerekiyor değil mi?
Tabii. Baklava börek açmıyor.
Bence bu iyi. Ne dersin? Sereyim mi artık götürüp? İyi.
Mehmet teyze kulakları çınlasın. Böyle döndüre döndüre açıyordu.
beş kilo unu böyle annem iki buçuk iki buçuk açmıştı ya. İlk iki buçuğu bitirdik. on beze yapmış. Biraz küçük yaptık daha rahat kesebilmek için. Hani siz büyük de açabilirsiniz. Böyle şu an on tane yufkamız var. Bu ilk yaptığımız böyle biraz kenarlardan başlamış kurumaya. Şöyle koltuğa doğru gidecek herhalde. <laughs> Bütün yufkaları açtık. Toplam yirmi adet yufka oldu. Şöyle. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Başlamış ya kurumaya. Ben de bunlar kururken şimdi akşamın yemeğini yapacağım çünkü sivilcem de patladı. Çünkü Aleyna birazdan kesmeye yardıma geliyor. Dedim Adem'e de söyle. O da gelsin. Ufuklar bu hafta gece çalışacaklar. Yani tam gece gidiyorlar. Adem de gelsin. Biz de yemek yerler. Birlikte sonra buradan işe geçerler diye düşündüm. Şimdi ben hemen yemeği hazırlayayım. Sonrasında zaten e, kesme yapacağız. Tek tek keseriz işte hepsini. En azından yemek hazır olur. Şimdi yemeğin yapımına geçtim. Burada un, tuz ve e, karabiberi biraz karıştırdım. Şimdi bunu bulayıp bunu kızartacağım.
Bir tane bir bez istiyorum şu an şunların altına.
Anlayamadım ben.
Masanın üstüne örtü dedi de ben de dedim sofra bezini ser.
Ha.
Şimdi kesilir mesilir diyorum. Tavukları kızarttım. Bu yağ, şöyle bir parça tereyağı atıyorum. Şimdi üstüne soğanları. Üç diş sarımsak ekliyorum. Mantarları ekliyorum. Tuz. Olmuş mu? Kurumuş.
Bir tane kesti ya anne.
Ha, onu bakıyor.
Ha, onu bitiriyor ama birazcık daha duracakmış.
Biraz karabiber. Şimdi böyle biraz sotelensin. Şurada iki bardak süt ve iki yemek kaşığı. Yani tam dolu dolu iki yemek kaşığı değil, bir buçuk yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Nişasta var. Bunu şöyle bir güzel karıştırdım. Bu mantarlara döküyorum. Muskat rendeliyorum. Tamam. Kıvam bu şekilde. Birazcık daha süt ekleyebilirsiniz yoğunluğuna göre. Tavuklar zaten buradaydı. Sosu tavukların üzerine döküyorum.
Tipi bozukları oraya mı atıyoruz?
Hı, evet.
Şu altları bak, şu kurtarabildiğin kadar kurtar da. Bunları şey yaparız Betül. Yoğurtlu sarımsaklı güzel olur.
Tamam.
Mantı gibi.
Çok mu kalın yaptım?
Yalancı mantı. Alışır elin.
Ben konuşmaya başladım.
<laughs>
<laughs>
Bitti gari. Egeliler de der.
Ne?
Egeliler de der diyor.
Ha, onlar da mı der?
Hı hı.
Bunu bak bilmiyordum.
Muğla yöresi daha çok kullanır.
Muğla evet.
Muğla.
Muğla da Ege. Yemeğin üstüne kaşar peynirini rendeledim. Artık böyle bir yarım saat kala e, bunu fırına atacağım. Burada da şimdi pilavın yapımına geçtim. Makarnaları da bitirdik şükür. Bakın makarnalarımıza beş kilo undan bu kadar makarna çıktı. Burada da böyle kıyı köşe e, hani doğrayamayacaklarımızı ayrı bir tepsi yaptık. Bu da böyle iki üç pişirimlik neredeyse. Çok güzel oldu. Şimdi bunlar kuruyacak. Şimdilik böyle bıraktık. Çünkü e, yemeği bu masada yiyeceğiz. Sonrasında masaya alacağız. Masada kuruyacaklar. Bayağı çıktı yine ya. Ara ara bu şekilde karıştıracakmışız. Daha iyi kuruması için. Şurada kesilmemişlik kalmış. Çok fena tırnağımı götürüyordum üstten. Bir de elimi de yaktım. Zaten biliyorsunuz meşhur benim elimi yakmalarım. Şuram iz kaldı. Şuram iz kaldı. Yakmıştım. Çok güzel. Yemeği de şimdi çıkardım fırından. Son hali bu şekilde. Mis gibi oldu. Hemen en hızlısından sofrayı da hazırladım. Şurada börülcemiz vardı birazcık. Burada da yağlı turşuyu koydum. Salata gelecek, kavun gelecek. İşte bu kadar. Makarna da ikinci gün. Masanın üstüne aldık biz gece. Şu şekilde karıştırıyoruz kuruyana kadar. Bayağı çıkmış ama ya. Yeter bu bize. Yeter de artar bile bu kış. Çok seviyoruz biz Ufuk'la ev makarnasını, erişteyi.
Çok güzel oldu. Limon, yeşil elma ve kiraz sapı. Sodamın da asidi çıktıktan sonra, gazı çıktıktan sonra onu da içine ekleyeceğim. Bu şekilde dolapta bir üç dört saat bekledikten sonra içmeye hazır. Hazır mısın? Böyle yapacaktım. Dünden beri hazırım ben sana. Bunlar mı? Evet. Annemle şimdi alışveriş merkezine geldik. Bir şeyler deniyor kendine. Ağustos'ta sünnetimiz var. Hem onun için elbise bakacak hem pantolon bakıyor. H and M'e geldik şimdi. Şu ne kadar tatlı bir elbise ya. altı yüz. Basic. Sade bir şey. üç yüz seksen dokuz. Şu mükemmel. dört yüz elli dokuz. Çok güzelmiş bu. Çanta da çok. Çanta almam lazım aslında benim. Ayakkabılar da çok zarif. Çok tatlı ama uzun kollu. Kışlık, evet, tweed. Olsa çok tatlı olurdu. Güzelmiş. Atlet. iki yüz elli. Yeni gelmiş bunlar. üç yüz seksen dokuz. Bebek bölümüne geldik. Bu nedir ya? Şu. Çok tatlı. Şuna bak. Anne. Çok güzel.
Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Allah'ım. Çok tatlı şeyler var. Hamile değilim, sakın yanlış anlaşılmasın. <laughs> Çok güzel. Sadece bir bakalım dedik. Geçiyorduk önünden. Bu ne ya? Ne kadar acaba? Hani alsam atsam ne olur kenarda dursa?
Alma.
Çok güzelmiş çoraplar, baksana.
Çorap mı alacaksın akşam?
He. Ne bir karış. on sekiz on dokuz minnacıklar. Allah'ım yarabbim. Şimdi Zara'ya geldik. Geçenlerde aldığımız trikodan iki tane daha alacağım. Şunu çok beğenmiştim. Sünnet için. Keten gibi böyle. Şu da çok tatlıymış. Kotu. Bunlar falan indirime girmiş. beş yüz doksan dokuza düşmüş. Çok güzel. Şimdi Koton'a geldik. dört yüz elli. Şu güzelmiş keten.
Elbise mi o?
Evet. Şu da yelek. Bunun şortu da vardı. Galiba kalmamış. Şunlar çok güzel. Şu şort takım.
Bak bunlar güzel.
beş yüz. Evet, çok güzel.
Benim
Takım. Migros'a geldik. Şu ciften aldım. yirmi beş liraya düşmüş. Bir de favorim Clanet'in banyo ve mutfak temizleyicisinden aldım. İkilisi elli bir lira. Eve geldik. Migros'a uğradık da şöyle bir kitap kutu gördüm. Bundan aldım. Orta sehpada kullanmak için. Ne oldu? Of. Açabilirsem eğer açtım. Böyle deseni çok tatlı geldi. Bu orta sehpaya koymak için aldım. İkili bir şekilde. Hoşuma gitti. Bayağı tatlı bir şey ya. Bunu çok beğendim. Hava inanılmaz sıcak. Yanıyor. Bugün zaten uyarı vermişlerdi dışarı çıkmayın diye. Biz de çıktık. Şuradaki sivilcem geçmek üzere. Şimdi şurada çıktım. Nazar ettim cildimi. Çok güzelleşti, çok güzelleşti diye. Neyse eve geldik. Şimdi e, bayağı yanaklarım pespembe olmuş. Çok sıcak, aşırı sıcak. Anneme alışveriş yaptık. Onun eksikleri vardı. Ona birazcık elbise, kıyafet tarzı şeyler aldık. Pakize anneye bir tane hediye aldık. Şimdi eve geldik. Birazcık oturup dinleneceğiz. Sonrasında akşam yemeğine geçeceğiz.
O kadar sıcak ki dışarıdan geldik. Hemen şimdi e, hızlıca bir mücver yapımına geçtim. Aperatif olarak yiyelim şimdi diye. Sabah erken kahvaltı yaptık. Burada üç büyük kabağım vardı. üç havuç rendeledim. Pardon, üç büyük kabak, bir tane küçük kabak rendeledim. üç büyük havuç rendeledim. Şimdi taze soğan vardı. Artık böyle bozuldu, bozulacak yani. Bunu da değerlendirelim. Bunu da ekliyorum içerisine. Yumurta da ekleyelim. Şöyle bir, iki, üç yumurta ekliyorum. üç. Un ekliyorum. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber, hepsini ekleyeyim hatta. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Mücver bu arada çok lezzetliydi. Deneyin bu tarifi, hem daha sağlıklı oluyor yağda kızartmaktansa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram adresimi de şuraya bırakıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.